Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Akça. Bugünkü videomuzda Terraria adlı videoda TreeGaming adlı kanaldayım. Onun sesini acayip kısmış olmam lazım. Hatta bir bakayım. Şuradan. Fazla kısmamışım ama ses ayarlarından karıştırıcıdan %2'ye düşürdüm. Yani. Arkada kuş sesleri falan var. Sizi rahatsız edebilecek büyük ihtimalle tek şey olacak. Şimdi bir tane karakter yaratıp bir tane dünya yaratacağım ve bir survival videosu çekeceğiz. Çekeceğim daha doğrusu. Şöyle güzel bir şey yapabilirsem. Bu olabilir. Veya durun, aklıma çok bir şey geldi. Bu olsun. Şöyle olsun. Gözleri kırmızı. Cildi siyah. Zenci değil, direkt siyah. Tişörtü de siyah olsun ki. Ya tişört değil de onun vücuduymuş gibi gözüksün istiyorum. Undershort'u da aynı şekilde yapmak istiyorum şu anda. Tamam. Pantolon giyecek tabii ki. Yani pantolonu farklı bir renk olacak. Şöyle. Tamam. Ayakkabısı da öyle olsun. Yok, ayakkabısı şöyle gri olsun. Aslında gözlerini daha açık bir kırmızı yapalım. Yani daha farklı, daha belirgin olsun. Aa, bu cildiymiş. Gözleri. Daha belirgin. Güzel. Güzel. Şimdi create diyelim. Adı ne olsun? Ya vallahi ben şimdi sallayacağım burada bir tane. Ama büyük ihtimalle yani bir Fairy Tail animesinde geçen bir tane Lonca'nın adı. Yani büyük ihtimalle YouTube'da bir kanalım veya bir tane arkadaşımızın ismi olabilir bu takma oyun ismi falan. Eğer öyleyse özür dilerim ama şimdilik şöyle yazacağım. Phantom nasıl yazılıyordu? Phantom. Böyle değil mi? Hiç bilmiyorum şu an ya. O zaman şöyle olsun. Daha artık koymamışsınızdır. Yani böyle bir isim. Dark Lord olsun. DL falan. İşte Create New World. Küçük olsun. İsim ne olsun?
World of Evil. Güzel. Şimdi dünya yüklensin. FPS şu an 30'larda bir şey. Oyun, o bir de bilgisayarın anlanma sesinden de rahatsız olursunuz. FPS şu anda 30 ile 17 arası geliyor, yani hiç sabit değil ancak oyuna girdiğim zaman biraz düşük olabilir. Şu anda sabit 30-31 29 arası. Yani 30 diyebiliriz sabit. 27 ile 29 arası gelmiş ve 30 ile 31 arası. FPS değişik ya. Hiç sabit durmuyor. 32 şu an 30. Ortalama 30 ama. İnşallah ses de fazla gelmez. Yani %2 yaptım şeyden. Karıştıracağız ses ayarları falan var ya bilgisayarın. Bilgisayarın değil, Terraria'nın. World of Evil. Geldik. Şimdi. Adın ne senin? Jake. Ben de Finn. Tanıştığımıza memnun oldum. Tabii. Aa güzel. Hemen loot ol. Şunu hemen kıralım. Oyun dondu lan. O kadar mı kasacaksın? Hayır, ciddi misin? Kar ama. Ama bunlar boral çıkartmıyorlar ki. Deneyeyim şansımı. İnşallah boral çıkartır. Aynen böyle. Adam olacağım. Tamam. Güzel bir set dizeceğiz şimdi kendimize. Adıma yarışır bir set. Slime. Şu anda benim dünyamdasın. Benim kurallarımla oynayacaksın. Pislik slime. Evet.
62 tane. Şu anda kötü adam oynadığım için bundan çok zevk alıyorum. <clears throat> Size ne dedim ben? Burası benim dünyam. Benim kurallarım geçerlidir. Siz pislikler. Yok artık. Bak. Burada benim kurallarım geçerli. Ama öleceğim. Gel lan buraya. Bak kuzum. Kaçma. Kaçmayın. Tamam mı? O buz. Very cool şimdi. İyi, 96 tane bütün seti falan dizmeme yeter mi? Acaba? Yetmeyebilir. Ama inşallah yeter yani. Kılıcı önce yapmam. Önce şeyden başlarım o zaman. Setinden başlarım. Birazcık normal bu toplayayım ki şey olsun. Evle crafting table falan yapacak malzeme çıksın. Şu ikonunu da alayım. Ne? Tin bar. Güzel. Tinden de item yaparız. Hadi biraz hızlı. Şu NPC'nin yaşamasını istiyorum. Çünkü ona soracağım şeyler olabilir. Hatta olabilir değil, olacak. Çünkü bütün craftingleri aklımda tutamam. Unuttuklarımı gideceğim ona soracağım. İşte ney neyde yapılıyor falan diye.
Güzel bayağı bir şey yapacağız ya. Birazcık gelişeyim. Şu iskelet boss'unu keseceğim. Sonra şey kesmeye başlarız biraz. Neydi o pisliğin adı ya? Eye of Cthulhu. Şu Cthulhu'nun da ne olduğunu öğrenmeyi çok isterim. Adını da doğru okuduysam tabii. Cthulhu mudur? Nedir? O böyle bir boktan bir şey var. Ama kim olduğunu da var ya çok merak ediyorum. Brain of Cthulhu, Eye of Cthulhu. Bunun havası kim alan? Neyse. Şunlardan bir köprü yapalım şuraya. Şunu workbench'ini yapalım. Kar yağmayan bir. Şuraya evimi yapayım ben hemen. Tabii balta da çok yavaş yani. Biliyorsunuz. Aslında FPS çok çok iyi şu an yani gayet. 25 FPS. Şimdi diyeceksiniz 25 FPS az. Evet az ama şöyle söyleyeyim. 60 FPS normal alıyorum. Bazen 100 FPS'ye çıkıyor. Ama şu anki oyunun hızı ve o anki hızı birebir aynı. Yani neden bilmiyorum ama video çekerken oyunun kasmaması için gereken FPS sayısı azalıyor ve FPS de bununla doğru orantılı azalıyor. Bu da benim lehime oluyor. Ama bazen böyle olmuyor. Bazen abi gidiyor, yani bana 20 FPS lazım ya. Gidiyor 5 FPS. Bana gerekenin dörtte biri bu. Ama penguin, penguin. Niye bu kırmızı bu mavi? Bu piç mi? Tamam bu piç. Şimdi şunları kıralım. Ben evimin etrafını düzgün istiyorum. Evimin aşağısına doğru yani yer altına doğru bir uzantı yaparım. Yani pisler olmamış. Güzel, aklımda güzel fikirler var ev hakkında. Şimdi 20 tane, 30 tane, 25 tane, 45, 75 tane. Bu 7 tamam. Yapalım aslında. Kuşlar bir azdı. Sebebini ben de bilmiyorum. Bayağı buralardan bir şeyler yaptık.
Şöyle bir envanter düzenlemesi yapayım. Allah. Neyse. Birinin gözü çıkmış olabilir orada. Keşke efekt koymayı bilseydim. Bilseydim eğer şöyle yapardım. Bomba patladığında aa gözüm diye biri bağırırdı orada. Efsane olurdu. Onun değil de karakterim şekil lan. Lan karakterim şekil, önümden çekil. Anlıyor musun? Kim? 4 defans. Adam olun lan. 4 defansım var. Sen kimsin ki? Ana. 56 tane şey ben nereden bulmuşum? Yok. Güzel. Hemen torç yapmalıyım ve o torçlarla da zaten ne yapacağım? Alevli ok. 36 tane güzel. Şundan altı o oklardan altı şeylerden torçlardan 6 tane kalana kadar yapayım diyecektim. Gelmeye gerek kalmadı. 50 tane yaptım. Şimdilik evi biraz küçük tutacağım. NPC'mi hemen içine alacağım ki ölmesin. Şimdi 1, 2, 3 tamamdır. Şimdilik ilk katını yapayım yeter. Arkadaşlar burada kuşlardan ben de şimdi rahatsız oldum. Hepinizden çok özür dilerim. Yapacak hiçbir şeyim yok şu an. Güzel. Şimdi Jake güzel arkadaşım. Lütfen çekil oradan. Çekilir misin arkadaşım? Ha, tamam. Oğlum sen dayak mı istiyorsun? Ne istiyorsun lan? Ay istiyorsan seni eşek sudan gelinceye kadar döverim ben. Heh, aferin. Mesajımı aldım. Hı, bak. Girdi çıktı bak. Hayatımla oynuyorsun. Şu gözlüğümü de takayım da gözüm ağrımaya başladı. Güzel. Şimdi.
Çok havalı bir kapı. İki tane yapayım. Sonra table olan bir tane. Sandalyeden iki tane yapayım ki şu NPC'nin burada durmasını istiyorum. Şimdi aslında Boral bollar çok işime yarar da 15 çarpı 4 kaç eder ki? 40, 20 daha 60. 60 tane hiç işime yaramaz ya. Maalesef şimdi bunlardan yapacağım. Şöyle hepsini yapabildiğim kadarını yapayım da sonra tekrar yapmam gerek kalmasın. Yeter. Zombiye bak ya. Neyse. Bu evi yapıp videoyu kapatacağım. Hiç uzun olmasın, bu survival'a giriş olsun çünkü <laughs> neyse sebebini boş verin. Hemen ardından hemen videosunu çekeceğim ikincinin. Bu bölüm maalesef böyle bir sorun olacak. İkinci bölüm, üçüncü bölüm falan. Ama ikinci bölüm hemen bunun ardından yüklenecek. Yani hemen sırayla izleyebilirsiniz. Yani sizin için sorun olmaz inşallah. Zaten oynatma listesini izlerseniz çok daha rahat edersiniz. Çünkü YouTube kullanıcılarına yeni katılanlar için söylüyorum. Hani YouTube'u yeni kullanmaya başlayanlar için söylüyorum. Oynatma listesinde bir tane oyun diyorum işte, video açtıktan sonra o video bittiğinde öbür videoya geçer. Tabi oynatma listesinde başka video varsa. Bu oynatma listesini nasıl açacağınıza gelirsek, evi de bitirdim. Anlatıp hemen çıkacağım. Hatta durun şunları da yerleştireyim de NPC'yi çağırayım. Kapı yok. Şimdi kapına başlatacağım şimdi. İyi. Tamam. Güzel. Şimdi benim kanalıma girmeyi artık biliyorsunuzdur. Çünkü bütün YouTube kullanıcıları bunu biliyordur. Yeni gelseniz bile. İşte kanalımıza gir, kanalım diyorum, affedersiniz. Mustafa ile benim kanalım yani.
TreeGaming. Bu kanala girdikten sonra videolar kısmı var. Videolar kısmı da hemen bizim resmimizin altında. Bu resim altında videolar kısmına tıkladığınızda oynatma listelerine tıklayacaksınız. Yani oynatma listelerine tıkladığınızda benim bu kanalda, yani bizim kanalımızdaki bütün oynatma listelerini görebilirsiniz. Bu video Terraria Survival Single Player adlı bir oynatma listesinin altında olacak. Yani bu şekilde bulabilirsiniz. Şimdilik ben gidiyorum. Bir işim çıktı. Onu bitireceğim. Bittikten sonra hemen geleceğim ve yeni videoya başlayacağım. Böyle yapmamın sebebi işim biraz uzun olduğu için videoda bayağı boş sahne olur. Hem benim için bu videoyu saklaması uzun sürer, hem render uzun sürer vesaire vesaire, sizin için de sıkıcı olur. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Survival günü bu kadar.